Polimer kil nedir ve onunla nasıl tasarım yapılıyor?
Ben önce kadınların kendine güvenmesini istiyorum. Yani ben yapamam demesinler.
O işin yarısı, %50'si aslında değil mi?
Çünkü ben, evet, yani bana bu işe başlarken 3 tane çocuğum var, nasıl yapacaksın, beceremezsin, işte ilgilenemezsin dediler. Ben onlara inatla aslında biraz da yaptım. Ben çünkü ben yaparım diyorsam yaparım yani.
Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz ödüllü polimer kil tasarımcısı Şükran Akdeniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Polimer kil nedir ve onunla nasıl tasarım yapılıyor?
Şöyle, polimer kil, polimerik reçine ve sentetik kilden birleşiminden oluşan bir malzeme.
Hı hı.
Bununla yani hayal gücünüze bağlı aslında her şeyi yapabiliyoruz.
Hı hı.
Yani bu küpe olur, kupa bardakları yapıyorum ben şu an mesela, küpe tasarlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Kavanoz kapağı olur, yani her aklınıza gelebilecek hayal gücünüze bağlı her şeyi yapabilirsiniz.
Peki nasıl başladınız? Neyden ilham aldınız da böyle bir şeyle tasarım yapmaya?
Yani şöyle, ben 3 çocuk annesiyim. Evde neler yapabilirim diye bir araştırma yaptım.
Ay maşallah Allah.
Hani neler üretebilirim diye.
Ne güzel. Ev ekonomisine katkı.
Kendim tasarımcıyım, evet. Tasarımcıyım zaten. Moda tasarım bölümü okudum aslında.
Hı hı.
Ama onu da çok ilerletemedim çocuklardan dolayı. Dedim evde böyle hani kendi tadımda böyle neler yapabilirim diye. O şekilde başladım.
O şekilde başladı. Aslında polimer kille de öyle tanıştınız yani.
Evet. Öyle tanıştım. Bir araştırma yaptım. Hani evde temiz ortamda bir de hani çok da evi kirletmeden ne yapabilirim diye.
Tabii ki.
Çünkü seramikten kupa bardaklar yapıyorlar ama onun bir süreci var, bir kirliliği var.
Tabii.
Ama burada ben masamın başında böyle hayal gücüm hemen bir şeyler geliyor böyle aklıma.
Hı hı.
Kalkıyorum, yapıyorum, fırınlıyorum.
Hı hı.
Fırınlanabiliyor bu. Fırınlandığında da plastiğe dönüşüyor. Yani küpeye tekrardan yönelmemin sebebi bu.
Ha.
Şimdi mesela küpeler, çok ağır küpeler taktığımızda şu kulak memesinden bir ağırlık oluşturuyor değil mi?
Evet. Evet, benim şurada var bayağı
Ha, yani ama polimerde öyle bir şey yok. Yani ne kadar büyük bir küpe takarsanız takın asla kulağınıza yokmuş gibi.
hafif de. Aa,
Zaten siz de fark edersiniz taktığınız zaman.
tamam. Çok merak ettim.
Yani bunu genişletmek istiyorum aslında. Bunu geniş kitlelere ulaştırmak istiyorum ben bu malzemeyi.
Süper. Peki yaratıcı süreciniz nasıl ilerliyor? Mesela küpede tasarlıyorsunuz, işte ev aksesuarı da tasarlıyorsunuz. Neyden yola çıkıyorsunuz? Ne size ilham veriyor?
Yani ilham konusuna gelirsek ben aslında doğadan çok ilham alıyorum. Şu an egzotik çiçekler üzerinde bir çalışmam var.
Çok güzel.
Yani bir egzotik çiçeklerin birebir aynısını yapmak istiyorum yani.
Çok güzel.
Bununla alakalı bir çalışmam var. Genelde ben doğadan ilham alıyorum.
Doğadan ilham alıyorsunuz.
Evet, doğadan ilham alıyorum.
Peki polimer kil kullanmanın avantajları, dezavantajları nelerdir? Şimdi ekran başında da varsa izleyicilerimiz böyle bir tasarıma yönelmek istiyorsa avantajı, dezavantajı nedir?
Evet. Yani iş anlamında mı soruyorsunuz?
Dezavantajı söylediniz aslında.
Dezavantaj.
Yok, genel olarak yani o ürünü kullan. Dezavantajı söylediniz aslında.
Evet.
Çalışma şartları temiz olduğu için, eve sokabildiğim için dediniz.
Evet, çok güzel. Evet, aynen öyle. Avantajları da şunlar. Yani şöyle bir kadın girişimci olarak özellikle daha ileriye taşıyabileceği bir ürün olarak görüyorum ben polimeri. Yani bunu aslında piyasaya da sürmek istiyorum bu ürünü.
Ne güzel.
Yani herkes tanısın istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani avantajları bunlar.
Geçtiğimiz, çok pardon. Geçtiğimiz günlerde bir ödül almışsınız. Hemen o güzel ödülden de bahsedelim.
Evet. Evet. Yani beni ödül için aradıklarına gerçekten çok mutlu oldum. Yani hani nereden bana ulaştınız diye şaşırdım.
Ne güzel.
E, Ürünlerim çok güzel olduğunu ve bu birkaç sayfa incelendi ve bana ödül vermesi gerektiğine karar vermişler.
Hı hı.
Çok mutlu oldum.
Hı hı.
Yani bu ödül benim için aslında orada sahnede de söyledim. Gerçekten uykusuz gecelerimin karşılığı. Yani yeri geliyor sabah 6'ya kadar çalışmak zorunda kalıyorum.
Ne güzel.
Çünkü bir ürün aklıma tasarım geldiğinde onu hemen yapmam lazım. Yani onu oluşturmadan uyumak istemiyorum. Bu ödül de benim için aslında bir sonraki ödüller için bir adım oldu diyorum kendimce yani.
Hı hı. Ne güzel, işinizin takdir edilmesi.
Evet.
Özellikle böyle buraya kadın girişimciler gelince ben çok mutlu oluyorum.
Evet.
Tabii ki erkek girişimcilerde de ama
Ben de kadınların gerçekten kendine güvenip yol almasını istiyorum ve bununla alakalı çalışmalar yapmayı çok istiyorum aslında yani.
kesinlikle. Şimdi onu soracaktım. Polimer kille çalışmak isteyen ya da evde tasarım yapmak isteyen, yeni başlamak isteyen insanlara neler söylemek istersin?
Yani ben önce kadınların kendine güvenmesini istiyorum. Yani ben yapamam demesinler.
O işin yarısı, %50'si aslında değil mi?
Çünkü ben, evet yani bana bu işe başlarken 3 tane çocuğum var, nasıl yapacaksın, beceremezsin, işte ilgilenemezsin dediler. Ben onlara inatla aslında biraz da yaptım.
Hı hı.
Ben çünkü ben yaparım diyorsam yaparım yani.
İşte yapamazsın demek biz kadınlarda ters tepiyor.
Evet, ters tepiyor, aynen öyle.
<laughs> Teşvik oluyor yani aslında.
Evet, yani kadınlar önce kendilerine inansınlar istiyorum. Ben bir erkeğin ekonomisi altında kalmasınlar, kendi ayakları üzerinde dursunlar istiyorum. Bununla alakalı polimerle ne yapabilirler? Yani şöyle, hobi olarak yapacaklarsa bununla alakalı workshoplar var. Hani günübirlik eğlencesine katılıp gelebilirler.
Hı hı.
Ama işe başlayacaklarsa şeyden korkuyorlar. İşte çok pahalı mı? İşte çok maddiyat mı gerekiyor?
Hı.
Hayır.
Anladım. Çok yatırım yapmam gerek.
Hiç gerekmiyor.
Anladım.
Yani şöyle söyleyeyim size, birkaç tane yani ana renklerde hamurlar alıp birkaç aletleri var onların. Onları alıp yani çok küçük bir bütçeyle bu işe başlayabiliyorlar.
Küçük bir bütçeyle mi? O çok önemli şu an günümüzde.
Evet.
Peki geniş kitlelere ulaşmayı nasıl başardınız? Sosyal medya yardımıyla mı yoksa çevre, eş, dost mu?
Yani şöyle oldu, <laughs> şöyle oldu. Bircan Bey az önce de buradaydı zaten. Ben Bircan benim arkadaşımdır, çok severim.
Canım.
O bana bir adım oldu aslında. Ben ürünümü ona doğum günü hediyesi olarak gönderdim.
Ay ne güzel.
Evet, sağ olsun oradan beni etiketleyince oradan bayağı bir müşterim geldi benim.
Çok güzel.
Sonrasında şöyle oldu, müşterilerim de müşterileri geldi. Yani doğru bir iş yaptığın zaman, evet yani doğru bir iş yaptığın zaman zaten arkası geliyor.
Bir network oluşmuş oldu. Çok güzel.
Yani işi kötü yapsanız zaten orada kalıyor. Ama müşterilerim de başkalarına tavsiye ettiği zaman otomatikman geniş kitlelere bu şekilde ulaşabildim yani.
Peki çok gurur duyduğunuz özel bir tasarımınız var mı? Sizin için özel bir anısı olan?
Anısı olan tabii ki de var. En önemlisi zaten az önce de söyledim, Bircan. Yani Bircan'a ben ürün yaptığımda yani Bircan'a daha ne kadar benzetebilirim de onunla çok uğraştım.
Ne güzel.
Yani 3 gün uğraştım.
Ya.
Hani en iyisi olsun istedim. Bircan çünkü şeyi çok sever, çilekli suyu.
<laughs>
Ben onu bile koydum oraya bardak olarak. Onu sonradan görmüş. Bana şey yazdı sonradan. Ben dedi bunu fark etmedim dedi.
Onu bir çok şeker.
Yani buradaki çilekli suyu da nasıl koyarsın dedi yani.
Çok tatlı.
O benim için çok özel bir tasarım yani.
Gelecekteki projeleriniz veya hedefleriniz nelerdir?
Benim gelecekteki projelerim, hedeflerim aslında bu polimeri yani sadece bu bardakta kalmayıp, küpede kalmayıp daha geniş kitlelere, daha geniş amaçlara ulaştırmak.
Hı hı. Hı hı.
Ve kadınlara da bu yolda istihdam sağlamak istiyorum aslında.
Evet, çok güzel işte aslında.
Yani ben kadınların gerçekten kendi ayakları üstünde durması gerektiğine inananlardanım.
Bu konuda eğitim verip belki bu konuda bir...
Evet, yani şunu da düşünüyorum. Ben eğitim alamıyorum. Yani çok yeteneklidir. Ben eğitim alamıyorum. Öyle bir bütçem yok, gücüm yok.
Siz tasarımcısınız çünkü.
Ben ona ücretsiz bile evet yardım edip sadece bu yolda yani kendi ayakları durmasını sağlamak istiyorum. Ve en büyük hayalim de bir moda tasarımcısının böyle defilesinde ürünlerimin, aksesuarlarımın orada podyumda gitmesi.
Aa, çok güzel. Aklınızda bulunsun.
Yani Özgür Masur çok seviyorum mesela.
Ya canım Özgür, tamam.
Evet, Özgür Masur'un defilesinde böyle o aksesuar bana desin ki ben şöyle bir aksesuar istiyorum, bana yapın.
Aklımızda bulunsun. İlk karşılaştığımda söyleyeceğim Özgür'e.
Çok teşekkür ederim.
Çok yakın dostum, arkadaşımdır.
Kendisini çok beğeniyorum çünkü.
Çok teşekkür ederim. Çok mükemmeldir kendisi de.
Yani en büyük hayalim defilelerde böyle ürünlerimin sergilenmesi aslında.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.